Selamlar herkese, ben bey0gluu. Seri modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikaye modundayız. Son olarak bunu da bitirdikten sonra zorluk seviyesini arttıracağız. Ve öyle devam edeceğiz seriye. Şu an yanımda da Emir var yine. Emir hoş geldin.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk.
Hiç Illaoi videom da yoktu. Bir tane Illaoi videom olsun istedim. Illaoi mi, Aloy mi?
Ya nasıl istersen öyle olsun.
<laughs> Sende atış miktarı yok mu? Geliştirmelerde.
Olmayabilir kral. Olmayabilir. Yani P B'den sonra bende hiçbir şey yok gibi bir şey.
Şuradan ne alsak?
Adam akıllı yani en azından.
Şunları tokatlayalım ya.
Kanka ölecek misiniz ya?
Abi yok. Bu izbandutlar gerçekten ölmüyorlar ya. Neyse, Miss Fortune'un <laughs> X P'lere çökelim.
Kardeşim benim, kardeşim benim burada bir şeyler yapmış, dur bak.
<laughs> Kralım ya. Ama ultiyi yanlış yere attı yani.
Oo, gözleme mi yapsın?
Ablam şifa mı yaptın? <laughs> Ne yaptın? Ver şu tavşan gözü alalım. Süreyle zaten güçleniyor. Öl be oğlum.
Ben de bu arada daha demin Illaoi oynadık ya.
Hı hı.
Oynadım daha doğrusu. Ama ben de süre açık değilmiş.
Şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar evet, böyle hani videodan gördüğüm alayım yaparsanız işte o, hatta aa adam bu ilde bu var şu var diyor, bunları yapayım dediğinizde olmayabiliyor bazen.
<laughs> Şuraya bir cam bulmam lazım. Onun dışında
Atış miktarı projectile olarak mı geçiyordu ya?
yetenek hızı.
Değil mi?
Hı hı. İngilizce mi oynuyorsun?
Projectile alalım aynen. Aslında
Çıkalım mı yukarı gel.
şey geldi arkadan. Şş, geldi geldi.
Tamam gelsin. Yumi alacağız ya çok.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Gelme kanka.
Aa iyi, maraton olması güzel oldu.
Mümkünse gelme. Yani o dalgayla gelme kanka.
Bir ulti sallayayım istersen.
Yok ya.
Yok ya, bayıldı zaten.
Yatar o yatar. Baydı.
Bayıldı reis. Güzel, şimdi maratona koşarız. Oradan da bir güçlendirme koparırız.
Oyun benden niye nefret ediyor ya?
Ne oldu? <laughs>
Abi bir rol hakkı gelmişti. Onu da harcadık. Ondan da hiçbir şey vermedi.
Riot Games.
Ona. Evet, tamam.
Dalga mı geçiyorsun?
Kardeşim bir tık abartmadım mı ya sence de?
<laughs> Atış almayacağım. X P alsam mı iş yapar mı? Ya yok, yetenek hızı lazım bana. Daha fazla ulti istiyorum. Güzel. Ulti hızı gayet güzel olacak. Bayağı düşürdük süresini.
Bu ne? Ha geliyor koç. Delir kanka. O, lan!
<laughs> Vallahi hiç dinlemedi.
Manyak mısın be oğlum? <laughs> Manyak mısın be oğlum?
Hiç dinlemedi seni vallahi. Kafayı direkt koydu. Duvar falan dinlemedi.
Hmm, Kral beni yok etti ya.
<laughs> Ne demek önüme duvar açarsın dedi sen.
Evet evet biraz talihsiz hareketler yaşattı bize.
Şimdi şu açıklık tarafına bir tane belvet verir. Oraya gideriz, orada da küçük bir tane şey çıkar.
Toplama var burada. Miss Fortune var haritada.
Miss Fortune alırız. Ama Belvet'le beraber mi alsak diyeceğim dedi. Zamanı tutacak mı? Öyle de bir sıkıntı var.
Kurtarmayabilir. Bence bunu alalım. Aldım hatta. Ne verdi? O altın verdi, yukarıda toplam var.
Oy.
Kırabildiğin kadar şey kır.
Tamam tamam. Ben slotlara vuruyorum.
Parçala parçala.
Slot yok yalnız, <laughs> öyle bir sıkıntı var.
Evet ya, normalde de yani yapışırlar. Şimdi hiç yok. Abi İzbandut serisi hoş değil moruk. Tatsız.
Gerçekten slot bitti. Şaka gibi ya. Neyse, N T. Devam.
Yok daha çok az da olsun. İzbandut var ya, o dert biraz. Evet bitti. Toplamayı alayım mı almayayım mı? Biraz daha dursun mu?
Yani al istersen. Sen bilirsin. Çünkü diğer tarafa verirse ki verdi, gideceğiz. Gel.
Tamam bir dakika o zaman bekleteceğim biraz. Burada sıkıntılı anlar yaşıyoruz.
Çok fazla slot var.
Evet evet.
Ben şuraya ulti salladım.
Kafamda çok fazla slot var. Ben burada bir V S'leyeceğim sonra alacağım onu. Ya da dur bir dakika. İşlinin rengi değişti kral.
Elezyonik alsam mı? Hadi elezyonik ver.
Gidelim gel.
Geleceğim. Kuşatma yiyorum da onu bir atlatırsın.
<laughs> Bu olmaz. Hasar almaya devam edeceğim.
Tamam, şey benim burada spawnlandı. Eleman.
Ben başlatayım mı? Belki şey çıkar.
Başlat başlat. Bir şey diyeceğim. Bu arada bu şey dalga yollayanlar falan var ya, işte güçlendirilmişler diyeyim. Yaratıklar.
Evet.
Bunlar ben şey daha demin adam tepedeydi mesela, benim yanımdaydı. Ben ondan daha hızlı hareket ediyorum, bir anda yanıma geldi tekrardan. Acaba belli bir range'den sonra ben kafayı koydum şöyle kalkanla.
Güzel kestik. Azami can alayım. Şu an Ezreal ultisi geliyor sandım bir yerden. Toplar ateşliyormuş.
Şöyle yaptım.
Şunu da alalım. Biliyorsunuz severiz U tabancasını.
Kanka sen bir ölsene.
Şunları bir zıplatalım. M F var.
Öl de kanka ya. Ben o ben iyi ulti yedim. M F'e doğru gidiyoruz. M F aldık.
Güzel. Yatın oğlum yatın.
Bunu da yatıralım. Öl kanka hadi abartma.
Bayağı can götürdü ha.
Ya inat etti ya kral.
Daha bu map'te de çok fazla şey geliyor ya, böyle insan çok vakit geçirmiş gibi hissediyor. altıncı dakikadaymışız daha.
Evet evet.
Çok slot geliyor. Paraları toplayayım. Oy oy oy. Bir de anlayacağınız üzere taktiklerden en önemlisi oyun dışı altın kazanma açıldığı anda ilk önce onu fulllemeniz gerekiyor.
Evet, onu fullleyin ya direkt. Hani hiçbir şey vermeyin bence gerekiyorsa. Girebildiğiniz kadar girip para kasıp onu fulllemeye çalışın.
Kesinlikle. Çünkü daha hızlı kasacaksınız. Hiçbir mantığı yok yani. Fazladan hasar vurmanız bir işe yaramayacak. Zaten onu arttırırsınız daha fazla para kazandıkça. Süre geldi. Çok güzel. Süreyi verelim. Yuumi'nin oradayım ben. Alacağım görevi.
Geliyorum oraya.
Toplama geldi yine.
Kutu istifleme. Şuraya şunu atayım da
Bu arada aynen onu yap. Onu yap.
rahatlayalım.
Onu. <laughs> Bak bunu alın burada.
<laughs> Şurada da bir mıknatıs var. Gözüm gördü onu. Onu da alabilirim ileride.
Aynen o ileridekini diyorsun. Onu bıraktım kas olarak burada falan çünkü çok mob geliyor.
Hı hı.
Onları temizlersek öyle alırız.
M F de çıkmış aşağıda.
Okey. Tamam bunu tamamladık.
Yani bir şey olsun. Keşke şu şeyleri de rolleyebilsek yani.
Evet, iyi bir şey vermedi.
Yuumi'nin verdiklerini de rolleyebilsek keşke.
Mıknatıs neredeydi ya burada?
Benim şu an sol üstümde kalıyor. Ona doğru gidiyorum. Kayıp mı olmuş ya? Buradaydı.
İşte onu merak ettim.
Harbi.
Acaba gidebiliyor mu? Almadık diye gitti mi?
Buradaydı, gitmiş.
Bombalar var. Can sıkıyorlar.
Süreyi fullemeye devam.
Ha koçbaşı geldi. Deniz atı mı?
Tabi tabi.
Hı, sıkıştırdık mı ya şöyle?
Tam şuraya bak. Bam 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 ultiyi koydum.
Koy koy. Sıkıştırdık zaten. Oğlum dur.
<laughs> Güzel.
Nice.
Ne çıktı? Bel'Veth çıktı. on yedi saniye var ultime. Bekleyelim mi yoksa?
Bence alalım ya. Çok sıkıntı yaşayacağımızı ben düşünmüyorum.
Tamam, alalım.
Senin zaten hortum da açılmış.
Okey, sabit duracağız ya. Aynen o yüzden alalım dedim. <clears throat> Ölecekler yani.
<laughs> Benim dalgalar büyüdü.
Ha şey var lan. <laughs> Ha o da öldü bak.
<laughs> Peki diyor. Güzel.
Görev başarılı.
Yani süreden gittiğim için şunları bufflamam daha mantıklı olacak. Sürede başka neler vardı? Ha, Tibbers vardı bir de. Tüh. Tibbers'ı da alaydık iyiydi o zaman. Dakika ondayız. Az bir şey kaldı. Çok kalmadı. Hasarımız çok yüksek ya. Olmuşuz olmuşuz. Zor modda hepsini bir fullleyelim biz.
Ben evet.
Hepsine kafa dağıtsam bir şey değişmiyor. Çok güçlüyüz.
Aynen şu an bende de öyle bir durum var ya.
Güzel, bunu da aldım. Güzel. Statik de masterlandı. Statik masterlanınca oyun bayağı kolaylaşıyor. Baksanıza direkt böyle önünü temizliyor insanın. Gel gel gel. Ah.
Güzel, bunun kafasına vurdum.
Gelen yatmaya geliyor ya.
Bayağı kolay oldu, hiç zorlamadım. <laughs> Bel'Veth daha zordu sanki. <laughs>
Uyumuyor var. Aynen aynen.
Aatrox'ta ölüyormuşuz şimdi değil mi?
Komik olur. Tatlı bir makara yaşanır.
<laughs>
Ya oyun modu eğlenceli bence. Yani boş zamanlarında girip böyle keyiflik atabileceğin, çok yormadan kendini bence bir oyun modu olmuş.
Aynen öyle ya. Bir şey izlerken bile kenarda sarabilir ya. Çil çil bir yayın izlerken vesaire.
Ya ben ya Haçaza genelde öyle yapıyorum yani.
Güzel vazo çıktı.
Para az kazandık bu sefer.
Evet. Çıkmadı ya daha fazla kazanma muhabbeti. Bayağı az kazandırdı.
Tamam, bu da bitti.
Ama mıknatıs geldi. Alayım ya, dakikada bir çekelim diyeceğim de zaten çok bir şey kalmadı. Ver şunu da ver. Bunu ver. Morganalar da zorlamıyor. otuz levele kadar ulaştık. Bel'Veth haritanın diğer ucunda vermese iyiydi.
Yürüyoruz yavaştan.
Hiçbir şeyleri almakla uğraşmayacağım çünkü zaten mıknatıs aldık. Dakikada bir çekeceğiz bunları.
Ha, mıknatıs mı geldi sana?
Hı hı.
Güzel. Oo, araba. Şenlik.
Şimdi de şeyden kaç gelse ne güzel olur.
Araba eksi yazıyor bu arada. Normalde daha hızlı kesiyor.
<laughs> Gittim almaya ya, Allah Allah. Hoppala.
Zaten damage yemiyoruz ki.
Evet. <laughs> Sağ sağ döneceğiz işte. Yapacak bir şey yok.
Şu gelsin de şunu tekleyelim bari. Şöyle uzaktan tek.
Bossları bu arabayla kesmek çok eğlenceli oluyor ya. Sektire sektire kesiyorsun ya.
Evet, bazen bir de tam denk geliyor.
Heh, bak mesela dördüncü master'ımı açtım.
Aynen, bende de dört master var.
beş master oldu. Güzel.
Şu an bir pasif geliştirmem de olsa harika olacaktı. <laughs> Full artı full olacaktık. Öyle bir videom var gerçi. Xayah videosuydu sanırım. Her şeyin full oldu. Baksana yakınlaştırmıyor bile karakter ya. Harika bir şey. Oh.
Evet, tam dizilim artıya geldik artık.
Aa gelsin de. Hızlı hızlı bir keselim. Onun oraya doğru çıkartsam şu an acaba birikmiş oluyor mu ya? Deneyeyim bakayım şuraya. Bir tane çıkardım. Şu skill'i atayım şuraya. Buglanmış harita. Let's go.
Evet kalıyor.
Harbiden oluyor. Evet güzel. Direkt ultiyi sallayayım şuraya da. Altın alalım.
Evet.
Yat babacım. Yat aşağı. Yat. Can sıkma. Güzel.
Ya bu muhabbet güzel olmuş da keşke bunu easter egg olarak koysalardı.
Değil mi? <laughs>
Hani şöyle çıkış atma hakkı da cidden senin önüne çıkartsaydı. Ya çıkış atarsan mesela yani onu fark edemeseydin. Hani yukarıda bir canla kaldığı için bir iki saniye mesela bekleyip ondan sonra tık diye devam ettirseydi seni. Ya,
Yani güzel olabilir de. Ne bileyim ekstra para falan verirdi.
ama ilk gördüğünde güzel tabii yine. Aa, falan oluyorsun ama.
Alıştık artık. <laughs>
Evet bayma.
Ultiyi salladım. Oo vuruyorsun ha.
Kral. Yapma. Yağmur kötü ya işte tat.
O kadar konuştuk ölüyormuşuz bir de değil mi? Buradayım buradayım.
Ezik Trox.
Nerede lan bu? Aha, görmedim. Doğru, ortada tek atıyor.
<laughs> Atlıyor ya kafa. Şu ultimi de atayım, şekilli şüküllü öldüreyim. Geliyorum sana.
Evet.
Aa, kaldıramadım.
Yok yok.
Enti.
Bitti.
Son son bir de hasarları göstereyim. Çok bir şey de vurmamışız yani. dokuza yedi vurmuşuz.
Ama normal yani şeyden dolayı.
Yani hikaye modu olduğu için <laughs> normal.
Evet.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için ve destek olduğunuz için. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.